Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Money Train iki oynayacağız. Hemen başlayalım. Başladık. doksan kuruşluk oynayacağım çünkü çok para kalmadı. yüz otuz iki lira kaldı. Az sonra Buy Future oyun alacağım. Evet. Direkt şeyi seçeceğim. Hah, bunu. Bakalım kazandırabilecek miyiz? Resert dedi. Aha, velektör verdi. Hepsini toplayacak. Bir daha verdi. Kolektör ne velektörü. kırk altı x oldu. iki x de buradan. kırk elli bir x. Bir daha kolektör verirse mükemmel olur. Ver Allah'ını seveyim ya. İşte şans. yüz on dokuz x oldu. Şöyle iki yüz üç yüz x olursa mükemmel olur. Ver bir daha kolektör. Var ya, verirsen inanamam yani. Hadi bakalım, hadi. Bunları ben hepsini açıklamaya bırakıyorum linklerini, sizler de deneyebilirsiniz. Aha, verdi, kolektör verdi, kolektör verdi. iki yüz elli yedi, mükemmelsin sen ya. iki yüz elli sekiz mükemmel. Daha üç tane döndüm hakkım var. Hadi bakayım. Hadi ver bir tane daha ver. Ah be, iki yüz altmış x iki yüz otuz dört T L oldu. yüz yirmi T L iki yüz otuz dört T L yaptım, ikiye katladım. Arkadaşlar yorumlara bırakıyorum, sizler de deneyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.